Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Önce şuradan bütün hepsini alalım. Burada biriktirdim. Gördüğünüz gibi dört yüz bin G P geldi. Burada beş bin, on beş bin, üstüne bir daha beş bin, yirmi iki bin, yirmi beş bin, yirmi beş bin G P'lerimiz var. Bakalım ne kadar olacak, hiç saymadım. Tümünü al demeyeceğim. Tek tek alacağım. Ya da tümünü al diyorum. Hiç uğraşmayalım. Ve beş yüz üç bin G P'miz var. İyi. Şimdi bunları harcayacağız sizlerle birlikte. Bir Roberto Carlos falan bekliyoruz. Hadi kutu açılımına başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birkaç tane oyuncu serbest bırakacağım. Belki en azından bir, bir paketlik falan işe yarar diye. Yani yaramaz ama yine de biz bırakalım. Evet, bin üç yüz olsun. O da iyi. Hiç işe yaramayacak ama olsun. Evet, hadi başlıyoruz. İlk topumuzu açtık. Hadi ilkten bir legend çıkmadı. Bakalım ne çıkacak. İngiltere gidiyoruz. Hadi bir siyah top. Sarı top. Havertz mi? Yok. Azpilicueta çıktı. Galeno ve e, Leren Moron böyle bir şey çıktı. Diğer paketimizi de açalım hemen. Yanlış yere geldim. Anlaştık hadi. Çıkmadı. Bakalım ne çıkıyor. Bu sefer Fransa gittik bir. Kim bu? Gümüş top. Golben, Valverde, İsmail Silva. Süper Lig'den de gelirse güzel olur. Kadro kuracağım onunla da. Diğer bir paket açtık. Evet, Legends. Hadi bir Vieira, bir Roberto Carlos. Sarı top olmasın. Sarı top olmasın. Siyah top, bu kim? Acaba Cruyff mü? Yok, hiç Cruyff'e benzemiyor. Bu kim? Del Piero. Del Piero bu. Batistuta güzel. Luis Alberto. Beşiktaş'tan da Toköz geldi. Dorukhan Toköz geldi. Güzel. Tam istediklerim geldi. Diğer kutumuzu açıyoruz. Anlaş dedik. Hadi. Olsun. Olsun. Nereye gittik? Rusya. Herhalde. Aynen. Yanında da bunlar geldi. <coughs> Diğer paketimizi açıyoruz. Hadi o. Normal çıktı.
İngiltere'ye gidiyoruz. Kaleci kim? Oblak. Oblak. Mı? Aynen Oblak. Güzel. Oblak herhalde. Yok, Lloris. Güzel. Bu doksan dört üstüne basılmıyordur ama basılırsa ben kullanırım. Hadi. Ah be, olmadı. Yanmadı Legends. Bağımsızlara gidiyoruz. Sabit şeyden o güzel güzel. Siyah top güzel. Diğer bir paketimizi açıyoruz. Hadi Legends. Çıkmadı. Diego Llorente. Bir Donnarumma var mı acaba? Donnarumma, Courtois ya da Ter Stegen varsa güzeldir. Onlardan çıkarsa takas yapacağım. <coughs> Hiç kaleci yok. Ondan çıkma şansı yok. Bir kaleci var, o da şey Alisson. Bir de Lloris'ti. Ve yine yanmadı. Bakalım nereye gidiyoruz. Bir Türkiye'ye gidelim ya. Legend istiyoruz. Türkiye'ye de gitsin. Evet, bir daha açıyoruz. Hadi o. Legends. Legends çıktı. Bakalım ne çıkacak. Hadi. Ya sarı top ne ya? Olsun. Hadi bir paket daha açıyoruz. O. Ah be. Bir Türkiye'ye gidelim. Bakalım bu kim? Siyah top. Havertz değil. Jailson böyle bir futbolcu vardı o galiba. Silva. Silva güzel. <coughs> Açtık. Çıkmadı. Bakalım Türkiye'ye gidelim bir bari. İngiltere'ye gittik. İngiltere'den yine Alexander Arnold mu? Yok. Firmino. Güzel güzel. Firmino güzel. Bugün bayağı şanslı günümüzdeyiz. Hadi bir efsanevi daha. O. Efsanevi. Efsanevi çıkıyor hadi. Nereye gidiyoruz? Onu göstermedi. Vieira. Vieira çıkıyor. Vieira'mız bizim. Vieira. Güzel. Vieira'yı kullanırız. Hadi bir efsanevi daha. Hadi. Ah be. Nereye gidiyoruz? İngiltere. O yine siyah top. Yok artık ya. Her top siyah top oluyor.
Aa, Mert Günok güzel. Kalecimiz yoktu Türkiye'de. Çıktı. Ama çok hatalı bu aralar. Yani böyle Uğurcan ya da Altay Muslera çıkarsa onları kullanırım derken Legends çıkıyor. <coughs> Legends. Siyah top. Kim bu ya? Hiç tanıyamadım. Gullit. Güzel. İlk on bir kuracağım efsanevilerden ve Türkiye Süper Ligi'nden. Bir efsanevi daha yok. Türkiye olsun bari. Yok. İngiltere. Haydi bir güzel oyuncu. Siyah top Bruno Fernandes. Güzel. Yanında da bunlar var. Bayağı siyah top çıktı bu arada. Bir ondan fazla çıktı. Evet. Bekliyoruz. Hadi be. Şimdi kim çıkıyor? İtalya'ya gittik. Sarı top. Kim bu? Puglar diyor. Tamam. Siyah topun üstünden e, beyaz top çıkması ay beyaz diyorum. E, sarı çıkması normal. Hadi. Son toplarımıza doğru geçiyoruz. İspanya'ya gittik. Sarı top çıkıyor. Jong. Ama bu şey de Jong değil. Şimdi diğer paketimiz. Bu son paketimiz herhalde. Yok. Bundan sonra aynen. Yok. Bundan sonra bir tane daha paket açacağız ve videomuzu bitireceğiz. İspanya. Sarı top. Güzel. Son topumuzu açalım. Hadi. Çıkmadı. Silva. Tamam. Yine oyuncu neler çıkmış? Bir. E, sayayım kaç tane çıktığını. İki. Üç. Dört. İşe yaramayanlara e, başka bir paket açılımı istiyorsanız like atıp abone olun. Yorumlarda paket açılımı yazın. E, paket açılımı çok yazılırsa ve like da güzel gelirse yine paket açılımı yaparım. Herkese bay bay.